Zeynep Hanım kolay gelsin. Çok rahat bir koltuk bulmuşsunuz.
Ee, yatılır ya, bu salıncakta yatılır.
Salıncak.
Dinlenme yeri biliyor musun?
Evet.
Ha, güzel. Ben de yorulmuşum. Beş dakika var bir böyle sallayayım da ben uyurum gerçekten.
Baba ocağına geldin. Köyüne geldin.
Anı var.
Evet evet.
Eskiden burada nasıl yaşardınız?
Nasıl yaşardık biliyor musun eskiden burada? Bu evin üstüne güzelce babam annemden tahtadan bir köşk yaparlardı.
Evet.
O köşkün üstüne güzel e, döşekleri, yastıkları koyardık.
Evet.
Uzanırdık böyle gökyüzünde yıldızları sayardık.
Evet. Ha, demir sen yatardınız.
Evet. Evet, damın üstünde yatardık.
Ee, evet.
Yazın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Afiyet olsun. Bu suyu veren kimdi size?
O benim kardeşim.
Kardeşiniz.
Evet canım kardeşim.
Evet. Allah razı olsun. Bak kardeşinize.
Ha, yetmiş dokuzda işte bu evi evlendirdik. Bu evi yaptık, evlendirdik, getirdik buraya biliyor musun?
Evet.
Ha, öyle işte. Bu bir tarihtir bu ev biliyor musun?
Köyünüz de bayağı güzelmiş.
Evet, köyümüz güzel, yeşilliği bol.
Neresi bu köyün ismi neydi?
Kızılcapınar.
Kızılcapınar Köyü.
Merkeze on beş kilometre var.
Yedi yedi yedi.
on beş kilometre.
Ondan sonra
Şöyle bir köye bakayım bir.
köy güzel.
Şöyle bir cami var. Bu köyümüzün camisi.
Yeşilliği bol.
Evet.
Çocuklar nerede?
Yeşilliği bol. Evet. Şurada bar- baraj gölü gözüküyor.
Bu Atatürk Barajı.
Evet.
Hı.
Köyümüzün içine girmiş sayılır.
Şurada bir tepe var. Tepenin bir ismi falan var mı? Ne, ne tepesi o?
Yarın gele.
Eskiden gençler o tepeye çıkarlardı.
İsmi var mı tepenin?
E, gazıcı ne diyorlar böyle.
Ha, Gazi Cennet. Gazi Cennet.
Ha, oraya, ha, oraya çıkıp da oyun oynarlardı.
Şu karşıda bir köy var. O köyün ismi var mı?
Ha.
Ne?
Onlar da mı gelecek?
O köyün ismi neydi ya? Şu anda onu hatırlamıyorum.
He.
Evet, evet. O köy.
Zeynel Bey, bu köyün ismi neydi? Karşı köy. Karşıda bir köy var.
Ee, Kazgan köyü.
Kazgan Köyü.
Kazgan Baba.
Kazgan Baba.
Ee, ziyaret var orada.
He. Orada ziyaret var değil mi?
Evet.
Evet.
Ha, bilmiyorum ya.
Mesire alanı var.
Köyünüz çok güzelmiş.
Ha, şey.
Evet.
Bakayım şu tarafta gözüküyor mu? Aa, evet.
Leyleklerimiz de var bak. Leylekler çektin mi?
Ha, şurada leylek yuvası var.
Evet. Bizim köy leyleklerin yuva şeyi.
Evet. Şurada rahmetli Aypıt'ın ev var.
Medeniyet köyü burası. Evet. Size yemek hazırlayın.
Burada şu karşıda aslanların evi var.
Vallahi öğlende. Açalım hemen.
Ali Aslan, Mehmet Aslan, Hüseyin Aslan.
Siz e, şey,
Ama buralar bayağı değişmiş.
şey güle mi geldiniz? Aynı güne mi geldiniz?
Burası benim köyüm.